Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir içerik hazırladım. Umarım sizler için de faydalı bir video olur. Bugünkü videomuzda SED yardımınız sona erdiyse tekrar nasıl başvuru yapabilirsiniz? Ya da ilk defa başvuru yapacaksanız nereden başvuru yapacaksınız? Bunlardan bahsedeceğim. Dediğim gibi umarım sizler için de faydalı bir içerik olur. Hemen gelin videomuza geçelim. Öncelikle ilk defa başvuru yapacaksanız ya da başvurunuzu yenileyecekseniz aynı sekmeyi kullanmanız gerekecek. Hemen E-Devlet'inize giriş yaptıktan sonra Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı bulmanız gerekiyor. Şöyle aile yazdığınızda karşınıza gelecektir zaten. Dördüncü sırada Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı bulduktan sonra karşınıza E-Devlet kapısı üzerinden sunulan hizmetler çıkacak. Bugünkü anlatacağımız şöyle aşağıda hemen Sosyal ve Ekonomik Destek Hizmeti ön başvurusu sekmesini bulmanız gerekecek. Şöyle göstereyim hemen. Eğer başvurunuzu tamamladıysanız ya da daha öncesinde başvurunuzu yaptıysanız ve onaylanıp onaylanmadığını merak ediyorsanız sosyal ve ekonomik destek ödeme bilgileri sorgulama kısmından da kolaylıkla başvurunuzu sorgulayabilirsiniz. Ben şöyle tıkladım hemen sizlere göstermek adına. Benim adıma mesela kayıt getirilmedi diyor ya da sorgulanan TC kimlik numarasına ait başvuru bulunmamıştır diyor. Eğer sizler başvuru yaptıysanız dediğim gibi kesinlikle burada başvurunuz çıkacaktır. İşte onaylanıp onaylanmadığını ya da sürecin devam ettiğini de buradan görebilirsiniz. Hemen gelin başvuruyu nereden tamamlayacağız onu da gösterelim. Yine aynı şekilde sosyal ve ekonomik destek hizmeti ön başvurusuna gireceksiniz bu sefer. Şöyle giriş yaptığınızda dediğim gibi zaten ilk defa başvuru yapıyorsanız ya da daha öncesinde başvuru yapıp başvurunuzu yenileyeceksiniz. Yine aynı sekmeleri kullanacaksınız. Benim için mesela daha önce yapılmış başvurunuz bulunmamaktadır. Yukarıdaki yeni başvuru düğmesini kullanarak başvuruda bulunabilirsiniz diyor. Hemen ben yeni başvuru butonundan şöyle başvurumu tamamlayacağım. Burada zaten aile destek programı başlamıştır. Başvurular sosyal yardım başvuru hizmeti üzerinden alınacaktır diye de bilgi veriliyor. Eğer sizler de aile destek programına başvuru yapmadıysanız yine aile destek programına da başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Çünkü 12 ay boyunca uzatıldı bu sosyal yardımda. Hemen gelin yeni başvuru butonuna basalım. Yeni başvuru butonuna bastıktan sonra burada 7 tane aşama olacak. Yani bu 7 işlemi tamamlamanız gerekecek. İşte bilgilendirme metni, kişisel veriler, kimlik ve iletişim, başvuru esas bilgileri, hanede bulunan çocuklar, ön izleme ve işlem sonucu. Bu 7 aşamayı tamamladıktan sonra başvurunuzu yapmış olacaksınız. Eğer kimlik bilgileri kısmında E-Devletinizi otomatik olarak doldurduysa ve hata varsa mutlaka düzeltmenizi tavsiye ederim. Şöyle aşağıya indiğinizde zaten hemen sizleri yönlendirecekler. İşte devam et butonu gibi mesela. Başvurunuzu bu şekilde kolaylıkla tamamlayabilirsiniz. Sorgulama kısmında zaten gösterdim. Bugünkü videomuz buraya kadardır. Umarım sizler için de faydalı bir içerik olmuştur. Hala kanalımıza abone değilseniz desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.